4 kişi hayatını kaybetti.
Siverek istikametinden Şanlıurfa istikametine doğru gitmekte olan İzzet Altunbaş yönetiminde bulunan 21 plakalı otomobilin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda şarampole uçarak ters devrildi. Otomobil içinde bulunan sürücü İzzet Altunbaş'la henüz isimleri öğrenilemeyen biri bayan ve iki çocuk kaza yerinde hayatlarını kaybetti. Kazayı gören diğer sürücüler tarafından durum 112 sağlık, jandarma ve itfaiye ekiplerine bilgi verildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri otomobilden dışarı fırlayan 4 kişiye müdahale etti. Olay yerinde yapılan bütün müdahalelere rağmen 4 kişi de hayatını kaybetti. Kazada hayatını kaybeden sürücü İzzet Altunbaş'ın çalan telefonuna cevap veren polis memuru yakınlarına acı haberi veremeyerek ailenin Siverek Devlet Hastanesi'ne gelmesini söyledi. Kaza yerine gelen aile fertleri yerde cansız olarak yatan yakınlarını görünce sinir krizleri geçirdi. Jandarma ekipleri aileyi teselli etmeye çalışarak olay yerinden uzaklaştırmaya çalıştı. Kazada 10 metre yükseklikte bulunan uçurumdan aşağı uçan araç hurdaya dönerken güvenlik ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kazada hayatını kaybeden 4 kişinin cenazesi olay yerine gelen savcının incelemeleri sonrasında Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.